Merhaba, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak atanma ve sınavla ilgili diğer hükümler ile engelli istihdamına ilişkin hususları inceleyeceğimiz videomuza hoş geldiniz. Kanunda atanma ve sınav ile ilgili yer alan hükümler şunlardır. Devlet memurluğuna girmek isteyenler belirtilen şartları yerine getirerek başvururlar. Şartları taşımayanlar sınavlara katılamazlar ve bu durum kendilerine yazılı bildirilir. Devlet memurluğu sınavlarına girmek ve sınavı kazanmak zorunludur. Sınavla ilgili usul ve esaslar Devlet Personel Başkanlığı'nca belirlenir. Sınav sonuçları sınav komisyonları tarafından belirlenir ve başarı sırasına göre ilan edilir. İlan edilen sonuçlar bir sonraki sınav tarihine kadar geçerlidir. Kurumlar sınav sonuçlarına göre atama yapar. Acil ihtiyaçları için daha önce sınavı kazanmış ancak ataması yapılmamış kişilerden yararlanılabilir. Kanunda engelli istihdamına ilişkin yer alan hükümler şunlardır. Kamu kurumları kadrolarında yüzde üç oranında engelli çalıştırmak zorundadır. yüzde üçün hesaplanmasında ilgili kurum veya kuruluşun yurt dışı teşkilatları hariç olmak üzere toplam dolu kadro sayısı dikkate alınır. Engelli adaylar için ayrı sınav düzenlenir. Engelli personelin yetiştirilmesi Devlet Personel Başkanlığı tarafından denetlenir. Engelli ihtiyaçları her yıl bildirilmelidir. Engelli personel istihdamı ile ilgili istatistiksel verilerin bildirilmesine ilişkin usul ve esaslar ile diğer hususlar Özürlüler İdaresi Başkanlığı'nın görüşü alınarak Devlet Personel Başkanlığı'nca hazırlanacak yönetmelikle düzenlenir.